Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın farklı sesi kanalımıza hoş geldiniz. Suriye'de yaşanan bu son gelişmeler üzerine Suriye temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Bugünkü çalışmamıza geçmeden önce gerek yurt içinde ve gerekse yurt dışında bizleri takip eden ve izleyen siz değerli takipçilerimize ve izleyicilerimize en derin selam ve saygılarımı iletiyorum. Evet değerli izleyiciler, toprakları adeta farklı gruplarca parçalanmış kapı komşumuz Suriye'de gerçekten çok sıcak gelişmeler yaşanıyor. Malumunuz Suriye'de Suriye rejim güçlerine karşı savaşan silahlı gruplar Suriye'nin kuzey batısında bulunan İdlib bölgesine sıkışmış ve İdlib bölgesinde konuşlanmıştı. İdlib'de Heyet Tahrir Eşşam örgütü öncülüğünde Özgürlüğün Şafağı Harekatı'yla önceki gün harekete geçen ve başta Halep olmak üzere Suriye rejim güçlerine karşı kapsamlı bir operasyon başlatan silahlı gruplar bir anda dünyanın dikkatini bir kez daha Suriye'ye çevirmiş bulunuyor. İsterseniz Suriye'den bugün aktaracağımız gelişmelere geçmeden önce Suriye genel durumuna bakalım. Suriye genel durumuna baktığımızda malumunuz ülkedeki ana hareketliliğin İdlib, Halep ve Hama üçgeninde yoğunlaştığını görüyoruz. Bir diğer hareketlik ise Irak-İran sınırında yaşanıyor. Bölgeden gelen haberlerde Suriye'de Esad rejimine destek vermek amacıyla Irak'tan çok sayıda Haşdi Şabi mensubunun araçlarla konvoylar halinde Suriye'ye geçtiği haber veriliyor. Onun dışında değerli izleyiciler, bir diğer önemli hareketlik ise Suriye'nin güneyinde Dara ve Süveyda ekseninde yaşanıyor. Bölgeden gelen haberlerde kuzeyde yaşanan gelişmelerden etkilenen ve cesaret alan bölgedeki muhalif grupların harekete geçtiği ve bazı yerleşim noktalarını kontrol altına aldığı belirtiliyor. Malum değerli izleyiciler, iki bin on birde Suriye'deki Bahar Harekatı'nın kıvılcımı Dara'da verilmiş ve Dara'da verilen bu kıvılcımla birlikte değerli izleyiciler Suriye bugünlere gelmişti. Suriye'deki en sıcak bölgeye geçmeden önce Suriye'den aktaracağımız, aktaracağımız bir diğer önemli gelişme ise İran-Şam hattından geliyor. Suriye'de Heyet Tahrir Eşşam öncülüğündeki silahlı muhalif grupların Suriye rejim güçlerine karşı kapsamlı bir operasyon başlattığı ve Halep'i kontrol altına aldığı bir sırada İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi sürpriz bir ziyaretle Şam'a gitti ve Şam'da Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'le görüştü.
Şam'a giden İran Dışişleri Bakanı Arakçı'nın ilk mesajı Suriye devletine gereken desteği vermeye devam edeceğiz oldu. Arakçı yaptığı ilk açıklamada İran'ın Suriye'ye gereken desteği sağlamaya devam edeceğini belirtti. Muhaliflerin Esed rejimine karşı kapsamlı bir harekat başlattığı bir sırada İran Dışişleri Bakanı'nın Şam'a kritik bir ziyarette bulunması çok anlamlı bulundu. Evet değerli izleyiciler, isterseniz şimdi de Suriye'nin en kritik ve hareketli bölgesine geçelim. İdlib, Halep ve Hama üçgenine baktığımızda bölgede dikkatimizi çeken ilk unsur, bölgede muhaliflerin ele geçirdiği yerleşim yerlerini gösteren yeşil bayrakların çoğunlukta olması. Daha düne kadar şurada gördüğünüz yeşil çizginin batısındaki İdlib bölgesine sıkışan Heyet Tahrir Eşşam öncülüğündeki muhalif silahlı grupların an itibariyle burada gördüğünüz bu yeşil çizginin doğusunda birçok noktada bayraklarını dalgalandırdıklarını ve daha önce Suriye rejim güçlerinin kontrolünde olan birçok yerleşim yerini ele geçirdiğini görüyoruz. H T Ş öncülüğündeki muhalif silahlı grupların bu harekatla birlikte belki de en önemli kazanımları ise şurada gördüğünüz Kuweyrs askeri havaalanı ile şurada gördüğünüz Halep havaalanını ele geçirmiş olmaları oldu. Bu şekilde uzun bir aradan sonra H T Ş öncülüğündeki Suriye rejim güçlerine karşı savaşan muhalif silahlı gruplar ilk defa bir askeri havaalanı ile sivil havaalanını ele geçirmiş oluyor. Bölgedeki bir diğer önemli gelişme ise Hayat Tahrir Eşşam ve Türkiye tarafından terör örgütü olarak kabul edilen Y P G hattında yaşanıyor. H T Ş Halep'e yönelik başlattığı bu kapsamlı harekatla birlikte daha düne kadar burada gördüğünüz Y P G'nin kontrolünde olan e, Tel Rıfat bölgesini de adeta ikiye bölmüş durumda. H T Ş öncülüğündeki silahlı muhalif gruplar şurada Halep'ten Azez'e uzanan yolu kontrol altına alarak daha düne kadar Y P G'nin kontrolünde bulunan Tel Rıfat bölgesini ikiye bölmüş görüyor ve bölgeden gelen haberlerde Tel Rıfat bölgesinde daha düne kadar Y P G'nin kontrolünde olan birçok noktanın da H T Ş'nin kontrolüne geçtiği belirtiliyor. H T Ş ve Y P G hattındaki bir diğer önemli gelişme ise Halep'in kenar semtlerinde yaşanıyor. Malumunuz H T Ş'nin Halep'e yönelik başlatmış olduğu harekatla birlikte P Y D'ye ait bazı unsurlar da Halep'in kuzeydoğusundaki bazı semtleri ele geçirmiş ve bu semtlerde kontrolü sağlamışlardı. An itibariyle bölgeden gelen haberlerde Y P G ve H T Ş arasında varılan anlaşma e, gereği Halep'in kuzeydoğusundaki bazı semtlerde bulunan Y P G'ye ait silahlı grupların Menbiç'e ve şurada gördüğünüz e, Rakka'ya gitmelerine müsaade edildiği belirtiliyor.
Bu son gelişmeler sonrasında yeni bir sürprizin yaşanmaması durumunda Halep'in tamamen H T Ş'nin kontrolüne geçmesi bekleniyor. Bu arada hemen şunu da belirtelim değerli izleyiciler. Tel Rıfat bölgesinde adeta ikiye bölünen Y P G birliklerinin ve Y P G'nin etkili olduğu alanlardaki bu direnmenin de pek devam etmeyeceği dile getiriliyor ve önümüzdeki yakın zaman diliminde Tel Rıfat bölgesinin de tamamen H T Ş'nin kontrolüne geçmesi bekleniyor. Evet değerli izleyiciler, bu son gelişmeler üzerine H T Ş birliklerinin yapacağı bir diğer önemli hamlenin ise şurada gördüğünüz Menbiç'e yönelik olabileceği dile getiriliyor. Ve bu son hamleyle birlikte bölgede dikkatlerin üzerinde olacağı bir diğer önemli nokta Menbiç olacak. Bu son yaşanan gelişmeler sonrasında gerçekten H T Ş öncülüğündeki silahlı muhalif gruplar Menbiç'e yönelip Menbiç'i Y P G'den kurtaracak mı veya bir anlaşmaya varıp Y P G'nin Menbiç'te kalmasına karar mı verilecek? Önümüzdeki yakın zaman diliminde bunu da öğreneceğiz. Fakat bölgede yaşanan gelişmelerden yola çıkarak H T Ş'nin Menbiç'e yöneleceği ve bir şekilde Fırat'ın batısındaki Menbiç'te bulunan Y P G birliklerini Fırat'ın doğusuna itmeye çalışacağı düşünülüyor. Hemen şunu da belirtelim değerli izleyiciler, H T Ş'nin bir şekilde Menbiç'e yönelmesi durumunda bu kez Y P G ve H T Ş cephesinde çok ciddi çatışmaların yaşanabileceği dile getiriliyor. Evet değerli izleyiciler, gerek Halep ve gerekse Tel Rıfat bölgesinde önemli ilerleme sağlayan ve bölgedeki kontrolü ele geçiren H T Ş silahlı grubunun bir diğer önemli hamlesi ise güneye yönelik olacak ve H T Ş'nin ikinci hedef olarak Hama'ya yöneleceği dile getiriliyor. Malumunuz Halep'in tamamına yakının neredeyse H T Ş'nin kontrolüne geçmesiyle birlikte Halep'i Hama'ya bağlayan M beş karayolunun kontrolü de önemli ölçüde H T Ş'nin kontrolüne geçmişti. An itibariyle baktığımızda değerli izleyiciler, H T Ş birliklerinin Hama'yı hemen ölçelim. Ölçtüğümüzde H T Ş birliklerinin Hama'ya yaklaşık on yedi on sekiz kilometre mesafede olduğunu görüyoruz. İşte değerli izleyiciler, Hama'ya yaklaşık on sekiz on yedi kilometre mesafede bulunan H T Ş öncülüğündeki muhalif silahlı grupların Hama'yı ele geçirmeleri durumunda bir diğer hedeflerini ise Humus olacağı belirtiliyor. H T Ş öncülüğündeki muhalif silahlı gruplarının Hama'ya göz diktiği bir sırada harekete geçen Suriye rejim güçleri ise Rusya'nın da desteğiyle Halep, Hama istikametindeki muhalif grupları hem karadan hem havadan bombalayarak ilerleyişini durdurmaya çalışıyor. Evet değerli izleyiciler, H T Ş'nin Halep'e yönelik başlatmış olduğu Özgürlüğün Şafağı Harekatı'yla birlikte ele geçirdiği bu son yerleşim yerleriyle birlikte Suriye haritasında ne gibi değişiklik yaşandı isterseniz ona bir göz atalım.
Evet değerli izleyiciler, işte Suriye'nin kuzey batısında İdlib, Halep, Hama ekseninde ilerleme sağlayan ve daha sonra Hama'ya yönelen H T Ş'nin birçok noktayı kontrol altına alması sonrasında Suriye haritasında yaşanan değişim bu şekilde yansıyor diyelim ve bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.